Mahinur'dan sonra devam edelim. Dolandırıcılar bu kez banka promosyonuna ilişkin mesajlarla emeklilere hedef almaya başladı. Emeklilere ulaşan dolandırıcılar promosyonların arttığına ilişkin yönlendirmelerle banka bilgilerine ulaşmaya çalışıyor. Peki bu tür dolandırıcılıklara hedef olmamak için neler yapılmalı ve vaatlerin gerçekliği nasıl tespit edilebilir? Ayrıntılar haberde.
Sahte internet siteleri kuruyorlar, kısa mesajlarla tuzaklarına düşürmeye çalışıyorlar. Dolandırıcılar bu kez emeklileri hedef aldı.
Hiç aklımıza gelmeyen şeyler olabiliyor. En azından bir şey yapmadan önce bir durup bir düşünmek lazım. Hemen acele telaşla bir şey yapmamamız gerekiyor.
Ben mesela gelen mesajlara kesinlikle hiç itibar etmiyorum. Hiçbir linki de tıklamıyorum. Benim önlemim bu. Telefonla bile aransam gidip bankama soruyorum.
Dolandırıcılar banka promosyonu arttı başlıklı mesajlarla telefonlara sahte linkler gönderiyor. Bu linklere tıklayanların hesap bilgileri ele geçirilip paraları farklı hesaplara aktarılıyor. Mağduriyet yaşamamak için uzmanlar uyarıyor.
Bir mesaj üzerinden işlem yapmak yerine bankanın kendi web sitesine girip o web sitesi üzerinden işlem gerçekleştirilmesi gerekiyor. Artık dolandırıcılar bankaların web sitelerini de kopyalayarak aynılarını sahte web siteleri şeklinde üretiyorlar. Bunun en emin olan yolu aslında işlemleri doğrudan bankaya gidip banka şubesi üzerinden gerçekleştirmektir.
Bu tür mesajlarla karşılaşılması durumunda öncelikle bankayla iletişime geçmek gerekiyor. Suçluların tespiti için de savcılığa suç duyurusunda bulunulması önem taşıyor.
Bunun en az 3 yıl hapis cezası öngörülmüş durumda. Ama dolandırıcılık işleminin hapis cezası en az 3 yıl olmakla birlikte eğer ki bu dolandırıcılık faaliyeti kendisini banka gibi tanıtmak suretiyle işlenirse o zaman en az 4 yıllık bir hapis cezası söz konusu.